Merhaba arkadaşlar, ThepicGamer'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün Hunger Games oynuyoruz. Ee, bu haritadayım. Şu tarafa doğru gideyim. Biraz hızlı oldu girişim. Çünkü girdiğim an oyuna başladı. Aa, fishing rod buldum. Evet. Oyunun sesleri fazla mı geliyor bilmiyorum. Aa, burası açık. Belki bir şey vardır. Buradan da üst kat. Hiçbir şey yok. Burada mı yok? Hmm. Hah, buldum. O bir iron. Hiç fena değil. Hiç fena değil. Mükemmelimsi bir şey değil diyebiliriz tabii yani. Bir tane daha bulursam. Ve Minecraft'ın müziği girdi, evet. Bir bot benim buydu. Bunu çıkartıp bunu koyalım. Şunu elimize alalım. Bakalım başka chestler arayalım. Şunu alalım ya da elimize. Hmm, kale. Güzel. Ha, chest. Hmm. Bakalım. Hı. Ha, balta sonunda. Şunu baltayı alalım elimize. Sonunda kendimizi savunacak bir şey. Bir balta daha bulduk hatta. Şu ikisini yan yana koyalım. Ne olur ne olmaz. Şöyle de hemen. Aa, chest. Ha, benim kapattığım chest galiba. Buradan başka bir yere gidilmiyor. Chest. Bir fishing rod daha buldum. Gidelim. Evet. Evet arkadaşlar, döndüm. Bir baskına uğradım kuzenimin tarafından. Ama kovdum. Evet. Bunlar aa, nedir şey. Fena değil. Ne diyor? Bir şey bir şey room. Gilbert. Gilbert'ın room'u. Hmm. Chest. Double M'de. Altta da mı var bir tane, yokmuş. Şu yemekleri şöyle koyalım.
Bunu görmüştüm. Dalmıştım. Bir sürü kişi ölüyor. Fazla şimşek çakıyor. Hmm. Burada tuzak olabilir. Ya da olmayabilir. Hmm. Bakalım. Neler var neler yok. Chest var mı? Bayağı adam da bulamadım. Hayır bunu. Oo, çok iyi. Mükemmel. Daha hızlı vuruşlar, vuruş yapıyor. Şey daha fazla vuruyor, yani daha hızlı vuruyor. Fazladan kastım. Şunun da şöyle yerini değiştireyim. Hmm, aşağı atlamayayım. Boşuna canım gider. Şu eteğimi, ay şeyi. Her neyse. Şuradan aşağı bir inelim. Bu chest'i almış mıydım? Almamışım. Demek ki görmemişim. Bayağı bir chest bulduk. Allah. Biraz canımız gitti ama boş verin. Şöyle. Canımız bir olsun. Adam yok değil mi? Kendi sesimden korktum galiba. Olabilir. Hmm. Chest'im de doldu. Aa. Şunu bırak. Bir dakika, zaten benden bundan varmış. Şunları yer değiştir, tamam. Çok fazla şeyim var ya. Birkaç tane bırakalım. Şunları mesela. Gereksiz şeyler. Chestplate bir tane alayım, tamam yeterli. Hmm.
Yakında adam varmış gibi hissediyorum nedense. Ee, bu ne yapıyor yani? Bunu anlamadım. Hmm. Yakında adam olabilir çünkü konuşma. Genelde öyle oluyormuş galiba. Konuşma seslerinden. Hmm, gereksiz. Şuraya girelim. Girmedim galiba. Aynen. Saçma şeyler çıkıyor. Hiç pantolon çıkmadı bir de. Hmm, chest alınmış. Buradan bir adam geçmiş. Ben buraya girmedim çünkü. Bunu ben almıştım, doğru. Buraya ilk ben gelmiştim. Bir dakika. Kafam karıştı. Nereye gitmiş olabilirler ki adamlar? Hmm. Hmm. Burada yoklar. Şu tarafa gideyim. Video burada kesilse mi? Çünkü uzun sürecek. Tek başımayım ya bir de. Bu şey oluyor ondan. Şimdi kaç kişi kalmışız? İki kişi. Biri benim, biri o adam. Ta o adam nerede?
Aha. Buldum. Oo, iki adammış bunlar. Evet arkadaşlar, burada da bölümü bitireyim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum, e, beğenme ve yorum, beğenme, abone olmayı unutmayın ve hoşça kalın.